Bu akşamla beraber son iftarı yapacağız. Artık bu akşam teravihte yoktur. Ramazan elveda, elveda, elveda diyerek bizden ayrılıyor. Bizim için bir gufran ayıydı. Çok iyi bir dostu. Ben her Ramazan'ın gelişini ayrı bir hüzün, ayrı bir his, ayrı bir duyguyla karşılarım. Orada da bir hüzün vardır. Fakat gidişinde de kendimi boşlukta hisseder gibi daha değişik bir hüznü içinde hissederim. Birkaç gün bu hüzün kendisini hissettirir. Çünkü sahurun ayrı bir tadı vardır. O sabah namazını erken koşmanın ayrı bir lezzeti vardır. Cuma günleri camiye gelmenin ayrı bir halaveti vardır. Aç, susuz, Rabbim emretmediği için yememenin ve ezan okununca Allah büyüktür, yiyin diyor size. O zaman da elini uzatıp yemenin ayrı bir lezzet, ayrı bir halaveti vardır. Biz emre itaati, emre itaatteki inceliği gösteririz buradan. Hazreti Ali Efendimiz'e menkıbelerde isnat edilen bir şey vardır. Bir iftar sofrasında beklerken Allah Resulü'yle sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü ye ya Ali der. Daha ezan okunmamıştır. Ali elini uzatırken o bileğinden tutar. Ne yapıyorsun der. Daha henüz güneş görünüyor. Henüz ezan okunmadı. Ya Resulallah, ben güneş batması ve ezan okunması diye bir şey bilmem. Bana Allah Resulü geldi. Oruç tut dedi, tuttum. Ye dedi, yerim. Hangi saatte ye derse yerim. Ve kul iftara yaklaştığı zaman sofranın başında Allah Resulü'ne ve Allah'a böyle derin bir inkiyat şuuru içinde bekler. İçi açlıktan geçiyordur. Benim gibi şekeri olanların içleri kazınıyordur. Birkaç defa günde kriz geliyor, bayılıyordur. Ama Rabbimize söz verdik. İmsaka kalktığımız zaman imsak tutma demektir. Tuttuk, tuttum Allah'ım tuttur. O zamana kadar tutacağız. Çöz dediği zaman çözeceksin. İşte her biri ayrı bir şeref tablosu. Allah'a yakınlık tablosu, insanın ruhuyla bütünleşmesi tablosu, meleklerle aynı safta hemdem olması tablosu gibi bütün bu zevkli tabloları arkada bıraktık. Artık bundan sonra ancak bir sene yaşayanlar bir daha bir Ramazan idrak eder, yirmi dokuz otuz tane oruç tutarlar, otuz tane veya yirmi dokuz tane teravih kılarlar.